Oyunlara kendi karakterinizi eklemek artık çok uzak değil. İsteyen herkes kendi üç D karakterini oluşturup sesiyle ona hayat verebilecek.
Through elevator on loading dock. Hub of X-ray traversal.
Your way, so I'll go.
Nvidia sesle çalışan yüz animasyon teknolojisi Audio to Face'i tanıttı. Bu açık kaynak sistem bir ses kaydını analiz ederek üç D karakterlerin dudak hareketlerini ve yüz ifadelerini otomatik olarak oluşturuyor. Hatta öfkesini, acısını, mutluluğunu ve haylazlığını ayarlayabiliyorsunuz. Fonemleri, tonlamayı ve duygusal tonu algılayabiliyor. Yani karakter sadece sesle senkronize değil, aynı zamanda duygusal olarak da tepkili hale geliyor. Bu da aslında ona mimiklerinizde hayat vermeyi amaçlıyor. Geliştiriciler artık bu teknolojinin kodlarına, eğitim araçlarına ve örnek veri setlerine erişebiliyor. Maya gibi platformlar için hazır eklentiler de sunulmuş durumda. Program sanal toplantılara kadar birçok alanda kullanılabiliyor. Yani karakter oluşturup Unreal Engine beş uyumlu bazı oyunlarda kullanabileceksiniz. Twitch, YouTube avatarı bile yapabilirsiniz. Karakter Creator'la karakterinizi Audio to Face'e aktarmak için tek tıklamalı Auto Setup eklentisi var. Bu karakteri doğrudan sesle eşleştirip animasyona başlamak için büyük bir adım. Bir bakıma sizi taklit eden sanal bir karakterinizi oluşturuyorsunuz ve ona hayat veriyorsunuz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın.
Ready, set, go.